Evet. Almanya Lüneburg'dan selamlar. Karşınızda Almanya'ya yaklaşık bir senedir gönderdiğimiz aşçımız Anıl Bey var. Evet Anıl Bey, Almanya'ya nasıl geldin, alıştın mı? MD Proje Danışmanlık Hizmetlerinden memnun musun? Söz sende.
Merhaba hocam, hoş geldiniz siz de. Evet, uzun zamandır Almanya'dayım. Çalışıyorum sayenizde bulduğunuz işte. Almanya'ya daha önceki sizinle ilk tanıştığımızda bana bulduğunuz işle geldim. Ama kısa bir süre sonra o işten ayrıldım. Gene sayenizde başka bir iş bulup yerleştim. Uzun zamandır da buradayım. Almanya gayet güzel. Çalışma şartları olsun, yaşam standartları olsun gayet iyi. Tek sorun burada biraz dil ve ev problemleri. Onun dışında keyfimiz yerinde. Gelmek isteyen arkadaşlara da şimdiden iyi şanslar diliyorum. İnşallah gelebilirler en kısa zamanda. Burada çünkü çok fazla bir iş gücü kaybı var. Her yerde personel ihtiyaçları var. Bu sadece restoran sektörü olmakla kalmıyor. Her meslek dalında ihtiyaç var. Gelmek isteyen arkadaşlara şimdiden hoş geldiniz diyorum.
Anıl, bir şey soracağım. Buraya aşçılık mesleği ya da turizm sektörü, garson, barmen, buradaki sektör çalışma koşulları ağır mı? Yoğun çalışılıyor mu? Türkiye'ye kıyaslarsan ne düşünüyorsun?
Yani her iş zor. Her yerde her işi yapmak zor. Bu işi sevip o işten keyif almakla alakalı bir şey. İşini seviyorsan, bundan keyif alıyorsan tabii ki de her şeyin de bir karşılığı var. Buna göre de bu emeğin bir maddi boyutu var. O karşılığı alıyorsun. Onun dışında çalışmak, sen ne kadar çalışmak istiyorsan 8 saat mi, 4 saat mi, 5 saat mi ya da 10 saat. Burada Almanya'da saatlik ücret olduğu için ne kadar istersen o kadar çalışabilirsin. Bu kişinin kendi tercihi.
Güzel. Bu süreçte bizim danışmanlık hizmetlerimizden, seninle olan iletişim ve desteğimizden memnun musun?
Tabii ki de her konuda ne zaman başım sıkışsa, ne zaman ihtiyacım olsa size hemen bir telefon uzağında buldum. Burada belediyede olsun, yabancılar şubesinde olsun her daim yanımdaydınız. Ne zaman mesaj atsam, ne zaman arasam hemen bana çok çabuk geri dönüş sağladınız. Bu konuda çok memnunum.
Çok teşekkür ediyoruz Anıl. İnşallah Almanya'da da yolun bahtın her daim açık olsun.
İnşallah. Çok teşekkür Rica ederim hocam.
Gönlüne göre versin. Teşekkür ediyorum.